Video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manyak çılgın. Hepiniz video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak bir video ile beraberiz. Cezalı video demek isterdim ama cezalı video değil.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Bir default hesaba ve bir bol skinli hesaba geçeceğiz. Olayımız şu: skin oynatıyor mu, oynatmıyor mu? Yani abi Vandal'ımda skin yok, mermi arşa çıkıyor, ilaha gidiyor. Benim bıçağım yok, ee, oynayamıyorum, zevk alamıyorum oyundan dediğinizi biliyorum, duyuyorum. Hiç skin olmayan hesaba gireyim, bir de full skinli bir hesaba gireyim. Yani aim'de bir fark olacağını sanmam ama yani görünüş, kozmetik olarak fark oluyor. Yani aim'i etkileyen bir şey yok çünkü öyle bir şey olsa pay to win olurdu oyun. Bu arada yüz bin abonede de palyaço makyajımızı yapıyoruz. Hadi bir abone olalım he. Hadi, hadi lan, hadi lan. Şş.
Kanka bu ben mesela karakteri seçmedim, kitlemedim. Süre dolduğunda otomatik kendisi kitliyor mu?
Yok, oyundan atıyor.
Ananı sikeyim. Altımıza işeyeceğiz.
Şaka yapıyorlar, kitliyor.
Yok oğlum, oyundan atıyor.
Değil mi?
Yeni güncellemeyle geldi. <laughs> Adam altına işiteyim mi lan bunu?
Neyse.
<laughs> Git lan git, şaka yapıyorum, git. <laughs> Orada dribbling gol.
Burada biz var top gol.
Biz orada top gidiyor, biz burada geliyor gol.
Amına kodum herkes.
Evet. Öncelikle
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Yarrağın gibi olmuş.
Lan E S nasıl yirmi üç vuruyor? Ya oğlum default guardian diyorum.
S S Yıl lan.
Allah. Default bıçak diyorum ya, bak böyle bir hız geliyor, bak şöyle çekişe bak bak. üç bir bak, üç bir. Size bir ninja havası veriyor. Şöyle bir wall atayım da ölme. Allah, çocuk öldü lan. Çocuk öldü, bok yoluna gitti çocuk. Şunu ben alayım da. Bunu almayayım ben, dur, default skinlerle oynuyorduk. Bu nerede gel.
Oy.
Ama ben cebelleşirken de bir yardım alayım ya he. Beyler gelin default vandal atayım, bak harbi vurduruyor.
Oğlum yanmacı vurduruyor.
Ya oğlum default ya, sen gel şununla bir oyna. Gel bir oyna amına.
Aynen biliyorum. Oğlum biliyorum biliyorum ama.
Gel şunu bir eline al ya. Ya bir gel eline al şunu. Tamam, biz vandalımızı aldık da bu siktimin sesi nereden geliyor? Biri anvav yapıyor. Sicini mi çekiyorsunuz üst kattan? Kahpeliktir. Bunun yaptığı kahpeliktir, hainliktir.
Bir düşman kaldı.
Bro benim wall'u izle. Helal lan sana. Bak dokunamıyorum, çok saçma. Bak burada Champions var. İsteyen var mı beyler? Aha. Dur dur gel. Lan. Gelsene oğlum. Sağ sol yapıp durma amına.
Bir düşman kaldı.
O da heaven, o da heaven. Ölme. <laughs> Default bıçağın gücü ya. Yağmacı falan olsa tek atmaz. Adam döner tak diye kafayı bir atar size. Gel. Lan nasıl atlayamayayım oraya? Bizim zamanımızda atlanıyordu ananı arvadını. Aklım çıktı. Ben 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 sen değil ben. Ya vurdu ya, vurdu ya. Biraz da vandal oynayalım. Default. Skinim yok, vuramıyorum. Aa, o hadi hadi yapmayın. Skin değil, aim önemli.
Yeter. Ben yeminli, yeminli cross'a geçiyorum abi. Yeter artık, tamam. Bu kadar yeter.
Oğlum cross lan.
Daha çok çalış.
Onu vursam diğerine dönsem. Cross namustur arkadaşlar, verilmez. Onu da söyleyeyim, öyle her isteyene verilmez. Siz izleyici, siz bizdensiniz, ailedensiniz, verilir de öyle herkese verilmez. Unutmayın bunu. Bu ne? Aha bittiniz. Ali. Ali.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Ne? Ne?
Oğlum.
Wall'u izleyin şimdi. Bak şimdi izle.
Bariyer.
Abi kaptan İmmo kanka, ben de İmmo.
Eğimle mi?
Düşman.
Ha, bu aim'le. Bu da ölürse zort, patlama zort geliyor. Zort. Ben bunu yapmazsam yatamam bu arada. Ananı arabadan böyle de olmuyor. Koyup da atlanmıyor. Ben bunu yapacağım. Vallahi yapacağım.
Duvar kuruldu.
Yani her el dört yüz kredi para veriyoruz şu vola. Bir bokana yaramıyor. Vallahi yaptım.
Ben girdim kanka.
Ne? Nasıl ya? Ben o volu tekrar atacağım ki. Ben o daha yeni attım. Oyun benden taşak geçti. İşte bu. Gelin. Gelin oğlum. Kardeşim sen ne geziyorsun yanımda? Ya benim bütün taktiğin anasını s**tin yani, affedersin ama.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
Beni boğdu boğdu kör etti ya beni.
Sage kanka aim'in altına amına koyayım.
Ananı.
Güzel analiz.
Aynen. Eleboost online kanks.
Lewis online mi kanks?
Son sayı.
Yayık ağzını sikeyim senin ben.
Raze de öyle amına koyayım. Eleboost.
Ben helal olsun.
Helal lan. El, oğlum en iyi sensin lan. Vallahi en iyi sensin ha.
Vallahi kanka on altı vurdun ya amına koyayım.
Gat yersin lan. Vallahi en iyisin lan. Buraya bakıyor musun? Adam arka bakıyor. on iki altı derecesiz maçta arka bakıyor. Koçlar bir bu videoyu izliyorsanız alın şu pezevenge. Allah için alın da ben kurtulayım bunlardan ya. Yani sıfat cross'la oynuyorum, adam diyor ki aim'in kötü kanks. Yapıyor bir de yayık ağzını s**.
Biri öldü.
Biri öldü. İkisi öldü. Üçü öldü. Beşi öldü. Evet, pahalı bir hesaba geçtik. Alışmadık götte dondurmaz bu. Dondurmaz. Hani dondurmaz değil, dondurmaz arkadaşlar. O çok pahalı, çok pahalı yani. Şu hesap bir yere gitse bu ödeyemeyiz. Öyle diyeyim yani. Parası çıkmaz. Çıkışmaz yani. Aramızda toplasak gene çıkışmaz. Öyle diyeyim. Şimdi bakalım skinli hesap oynatacak mı? Vurduracak mı? Skinler oynatıyor mu? Vurduruyor mu? Zevk veriyor mu? Tabii ki verecek. Yani onun için para veriyoruz. Bir şeye para veriyorsan o sana zevk bir şeyini gidermesi lazım yani. Anladın mı? Yani bu pavyonlar için de geçerlidir. Pavyona gidip para veriyorsun ve zevk alamıyorsun. Bu video niye böyle oldu ya? Pardon, kusura bakmayın. Oğlum hesapta yok yok ya. Yok yok yani, anladın mı? Yok yok. Öyle bir şey. Hani yok olsa yine bu hesabın içinde olurdu. Ananı s**eyim, konuşuyor la bu.
Yani Omen aldım ya.
Olsun yine de seyirci.
Yaram. Çok istiyorsan sen al diyemedim. Bak gördün mü? Niye? Çünkü Sedat'ın mikrofon tuşu ebesinin pıttığında. Duyuyor musunuz bak? Bak duyuyor musunuz? Belki uyanırız bir sabah. Benim taktiği izleyin şimdi. Gölgeler durmaz. Gölgeler Ben izle taktiği. E sen niye bana E S attın ki şimdi durduk yere? Niye tadımızı bozdun ki bizim yani? Kardo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok abi. Ben nasıl iki yüz F P S alıyorum oğlum? Şaka mı bu? Kasıyor, oyun droplanıyor, iki yüz F P S yazıyor. Yalan oğlum lan. Yalan. Valla inanmayın ha. Şş. Abi iki yüz F P S alıyorum falan böt böt yapmayın amına koyayım. Mesela skinin olduğu zaman şöyle üç bir yapasın geliyor bıçağın bıçağın olduğu zaman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak mesela skinin var diye vurdum mesela. Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela onun da skini var. Gördünüz mü? Beyler size bir şey soracağım ciddiyle.
Tabii.
Oyunda skin olmasa zevk alır mıydınız? Ya da aim'inizi etkiler miydi?
Almazlık etkilerdi.
Aim'inizi etkilerdi.
Omun. Omun bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Evet.
Alırdım, etkilemezdi.
Omun gerçek oyununda ismin gizli ismin ne?
Seda.
Amına koyayım, kaptan mısın sen?
Yo.
Yok ya, ne alakası var?
Yalan.
Seda mı?
Hesabın ismi S S Seda a**ayım. Vakıfbank'tan Fatma. Ne yapayım? Ne yapayım?
Spike yerleştirildi.
Etiketini. Gruba gelip geri git. Ge bak kal, kal demiyorum, git. Has siktir.
O ne öyle?
Gör, gördün mü?
Geçen oyun sövdüğün çocuk mu yazmış?
Geçen oyun sövdün mü lan?
O, oo!
Ha?
Oğlum bir dakika, nasıl?
Geçen oyun sövdün mü lan?
Hayır.
Tavuklar da çalmışlar.
Mehmet'i şişlemişler.
Jet.
Skinsiz olsa ve aim'ini etkiler miydi?
Sus sus. Patladı kaç.
Oğlum dur, önemli bir an, önemli an.
Patladı kaç. Kaç Oman kaç.
Önemli bir an, sokarım oyuna.
Bir dakika. Şimdi ne? Bir daha bir daha söylesene.
Neyse jet.
Hiçbir şey duymadım daha yeni.
Oyun skinsiz olsa aim'ini etkiler miydi?
Benim benim zevk almazdım.
Zevk alır mıydın?
Belki bir de etkileyebilirdi ya.
Single.
Ama yani öyle ahım şahım.
Abi ama bence zevk alırdın.
Ha. Nasıl oğlum? Default skill'le nasıl zevk alacaksın lan?
Hmm.
Oğlum kafaya sallıyorsun ya, o verdiği his yine yetiyor.
Sektir atar mı?
Default'un. Mouse.
Tabi oğlum.
Ben neyim ya ha?
Spike B'de düştü.
Sol ele, sol elin azizliği. Bir daha kullanmıyorum. Rakibe saygısızlık. Efendim.
Kanka oyundaki best karakterin ne?
Oyundaki best karakterim Reis.
Evet. Tamam, bu da bu da Raze'e gelsin.
Lan! Dink lan dink. O da dink. Lan bir canavar la Omen'ın. Hedefler mi? İki tane görmüş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet nasılsın Jet?
Oy oy oy.
Uyan geldik kardeşim.
Helal lan. Vur. Biraz heyecanlandırayım elemanı.
Ah lan ah.
Oy oy oy. Ente.
Ulan elim ayağım titriyor senin yüzünden.
<laughs>
Hacım.
Bir düşman kaldı.
Senin kilo kaçtı?
Benim atmış.
altmış sekiz.
Ananı arvadını masum.
Jet'inki kaç?
Mousepad'im bitti.
Ama sıçtım mı değişiyor.
Ya bir kilo değişiyor.
Ya oturup bir kilo mu sıçıyorsun?
Yeter abi. Sıçarım hacım ya. Ben biraz bol yiyorum.
Öyle bu arada. Öyle.
Yiyorum.
Ben nasıl bir muhabbete düştüm ya?
Sıçıyorum. Ama öyle şey de olmuyoruz yani.
Yiyorsun sıçıyorsun.
Obez de olmuyoruz.
Niye yiyorsun oğlum o zaman? Yediğini niye sıçıyorsun da? Zarar.
Hacım ya demin sıçacaksam niye yiyorum mesela?
Hayır abi.
Doğru değil mi?
kırk saat önce yediğin şeyi bırakıyorsun sen.
Abi işte bak abi bu da farklı bir bakış açısı.
Götüne tıpa takayım o zaman. Pezevenk Caca bile skin almış. Bu ne la?
Senin isim neydi ona?
Benim isim ne yapacaksın oğlum?
Malatya'nın reisleri ya.
Nüfusa mı aldıracaksın amına koyayım?
Osman.
<laughs> Ne yapacaksın?
Abi
Osman
İsmimi ne yapacaksın amına?
<laughs> abi şey sor. Usta bir şey soracağım. Ulan Omun'un sesi hiç mi tanıdık gelmedi size ya?
Niye?
Hacım benim amcaoğluna benziyor biraz ya.
Oğlum ifşa etme dur.
Ya sikerim amcaoğlunu ya. Nasıl konuşuyorsun?
<laughs> Oğlum adamın amcaoğluna niye küfür ediyorsun?
Şu Bülent tanıyor olamaz ya.
Adam vandal bırakmış la yere.
Al.
Eyvallah. Skin oynatıyor abi. Oha la plant buraya mı alınıyormuş?
Bir düşman kaldı.
Yo bizim base'i alsaydınız.
Bir arkadaş ekle gözünü seveyim ya.
Yapayım ya.
Oğlum hesap benim değil benim.
Abi rahatsız edersem orospuyum bak. <laughs> Ben sadece e, öyle havalı olsun diye.
<laughs> Of. Havlu.
Bak, elim ayağım titriyor, oyunu oynayamıyorum.
Ona da S D A eklenmiş hesap diye satarım.
<laughs>
Çok çok mantıklı.
Oğlum böyle bir şey varsa ticaretine girelim bak, bende I D şifresi var.
Hesaba değer katarım.
Ben bu Reyna'nın var ya şimdi anasını al.
Abi o, olmaz mı? Sen yeter ki iste bak. Bütün bak senin hesap, Sedat abinin hesap.
<laughs>
Bunlar böyle sıra sıra
Yanlış yoldasınız ya.
Spike yerleştirildi.
birikir. Lan middeymiş, görmedim vallahi heyecandan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben oyundan odağım koptu benim.
Osuruk kemiksiz kaka mıdır?
Hayır.
Öyledir moruk.
Bu adam bilmiyor abi.
Hayır abi. Hayır abi.
Osuruk kemiksiz kakadır abi.
Peki kaka kemikli kaka mıdır?
Sağ klip yapmış bir de bak.
Lan ben seni izleyeceğim, bıraktım oyunu.
Yeter be yeter, başlıyorum yeter. Hata lüksü sıfır başlıyoruz, günaydın.
Özkan abim aldı.
El al bin iki yüz elli dört V P.
Ama maç maç uzasın alma bak, alma, bu maç çok önemli.
Bir düşman kaldı.
Ya ama alma.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Evet. Onunu arvadına aklım çıktı.
Ha abi. Ha bir de abi ben altın ikiyim yani. Sen nasıl geliyorsun benim
Hadi canım. Sen nasıl Sedat'ın Elo'ya bak, altın iki Elo. <laughs>
Rekabet al, benim rankı gör, onun bir S S'ini alam.
Aynen göstereceğim, dur bakayım. <laughs> Ha Sedat'ın Elo'ya bak.
Atam.
<laughs> Ortaya karışık ananı arvadını.
Dur abi bunun klibini alıp.
Dur ben şş, çaktırma, ben şimdi seni ekliyorum Sedat'tan istek at.
Vallahi bayılırım abi.
O görmez tamam mı? Kalsın hesapta. Tamam hiç çaktırma, hiç sesini etme.
Abi senin daşşağına kurban ya.
Yatırım mı? Yatırım mı?
Sen sen seni de
Yatırım alak.
Yatırım aracı.
ekliyorum, seni de ekledim.
<laughs>
Hiç sesinizi çıkarmayın. O şey yapmaz. Demek ki skin oynatıyormuş ya da Elo gold olduğu için vurdum. Merci.